Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugünkü videomda sizlere unicorn büstün yapılışını anlattım. Ee, görmüş olduğunuz gibi üç boyutlu çalışılan bir üründür. Ee, ve aslında yapılışı oldukça basit. Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç küçük püf noktası var arkadaşlar. Ee, onu da detaylı bir şekilde ben size anlatmaya çalıştım. İsterseniz e, yapımına başlayalım. E, zevkli bir çalışma olacak eminim. Sizlere kolaylıklar diliyorum.
Unicorn'umuzu yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. E, malzemelerimiz her zamanki gibi e, kolay elde edebilecek malzemeler. E, elimde görmüş olduğunuz dore renk e, yuvarlak ince lastiktir arkadaşlar. E, iplerimiz herhangi bir renk alabilirsiniz. Ben beş renk e, ve bu renkleri kullandım. Nako spagetti ipler. Bunlar yüzde yüz e, yün olan iplerdir. Yine dore renk e, kumaşımız boynuz için kullanacağız. E, ve polarımız, onu da unicorn için kullanacağız. Kalıplarımız da gördüğünüz gibi ben e, ölçülerini buraya yazdım. Siz videoyu durdurarak rahatlıkla bu ölçülerde e, aşağı yukarı çizimlerinizi yapabilirsiniz. E, umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle çizimlerimizi yapalım arkadaşlar. dört adet kulak kalıbından çiziyoruz. iki adet de unicorn kalıbından çizeceğiz. bir adet de unicornumuzun ortasına yerleştireceğimiz kumaşı çiziyoruz. Ve bunları kesip dikime hazırlayalım arkadaşlar. Unicorn'umuzu ilk etapta sadece burnunun ucuna kadar iğneliyoruz arkadaşlar. İlk etapta dikilecek yer çünkü o kısım olacak. Aynı zamanda yine kulaklarımızı da dikelim. Boynumuzu da dikip hazırlayalım. Kulaklarımızı da e, ters çevirdikten sonra en alt uç kısmından ikiye katlayarak yaklaşık bir bir buçuk santim e, üzerinden e, her ikisini de dikip kulak e, şeklini verelim arkadaşlar.
E, en önemli yer burası arkadaşlar. E, buraya çok dikkat edin lütfen. E, ve videoyu da atlatmadan e, ilerleyin derim. E, şu an o çizdiğimiz, ilk çizdiğimiz e, uzun parçanın sivri olan kısmını burnunun uç kısmına e, yerleştiriyoruz. Ve sağ tarafını sağ tarafa, sol tarafını da sol tarafa iğneleyerek e, aşağıya kadar onu e, sabitleyelim oraya. E, çünkü e, bu şekilde dikimini yapacağız. Yani her iki taraftan da onu oraya dikmiş olacağız arkadaşlar. Buraya lütfen e, çok dikkat edin. İğnelemenizi yanlış yapmayın. E, yine dikerken de e, uç kısımlarından dikin. Çok kalın dikmeyin ki e, dolduğunda e, oraları çok pot durmasın. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iğnelemeniz olması gerekiyor ve bunu daha sonra makinenizden ince bir şekilde, güzel bir şekilde dikmenizi istiyorum. Daha sonra doldurma işlemine geçeceğiz. Boynuzumuzun en alt kısmını e, tek sıra olarak tel geçerek e, dikip e, hazırlayalım.
Unicorn'umuzu artık dolduruyoruz. E, her zamanki gibi e, doldurduğumuz ürün e, sıkı ve tok doldurulmalıdır. E, bunu da elinizden geldiğince sıkı olarak bastırarak doldurma işlemini tamamlayalım. Doldurma işleminiz bittikten sonra e, arka kısma yerleştirdiğimiz kumaşın uç kısmından yine tek sıra olarak tel geçerek e, orayı büzdürerek kapatalım arkadaşlar. Diğer kalan kısmı normal bir şekilde dikip işleminizi bitirebilirsiniz. Göz çiziminde ise e, dikkat etmeniz gereken nokta e, boyun kısmının bittiği yerin üst kısmından e, hiza alıp elinizle o şekilde çiziminizi yine küçük dokunuşlarla e, yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde e, çizdiğimiz gözün aynısını arka tarafa uygulayacağız. E, unicornumuz üç boyutlu olduğu için e, karşıdan ve sağdan soldan bakıldığında e, gözlerimiz e, aynı hizada olması gerekiyor. Gözümüzü işlerken e, gözümüzün üç parmak sağ tarafından batıyoruz arkadaşlar. E, daha sonra oraya zaten kulakları yapıştıracağız. E, bu işlemi her iki gözümüz için de uyguluyoruz. Yine dikiş yöntemimiz ise art dikiş yöntemi. Yani e, bir ileriye bir geriye battığımız yere tekrar e, geri dönüyoruz. O şekilde çalışacağız arkadaşlar. E, sadece göz şeklimiz bu sefer e, uyuyan göz modeli olacak.
Burası çok önemli arkadaşlar. E, ağzımıza mimik hareketini oturtturmak için e, iğnemizle karşılıklı olarak iki üç kere battı çıktı yapacağız. E, dikkatli bir şekilde izlerseniz e, kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem ağız kısmımızı hem de burun kısmımızı bu şekilde e, aynı noktalara girip e, tekrar karşı tarafa çıkmamız gerekiyor. Bir yandan da ipinizi güzelce sıktırın arkadaşlar. Daha sonra o çukur olan yerlere e, ipinizi güzelce düğümleyelim.
Yine e, saç boyunun uzunluğunu alırken aynı bebek modellerinde olduğu gibi e, boy hizasından e, ölçü alıyoruz. Ve yine e, yün sarar gibi hepsini bir düğümleyip elimizle döndürerek e, yaklaşık on altı e, kere döndürüyoruz. beş kat ip olduğu için on altı kere döndürmek yeterli oluyor. İstenilen kalınlığa ulaşabilirsiniz. Ama tek renk veya iki renk çalışırsanız bu döndürme işleminiz elli altmış kere hatta yetmiş kere kadar hemen hemen olacaktır. Çünkü ancak o kalınlığa ulaşırsınız. Artık unicornumuz hazır. Ee, videonun sonunda duvarda nasıl durduğuna dair e, resmini attım arkadaşlar. E, oradan bakabilirsiniz. E, yine videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.